Salak mısın?
Tanımadın mı beni? Beni tanımadın mı?
Ne yapıyorsun?
Ya aa gözlüğü çıkartınca ta- ya ben kız arkadaşıma benzettim o yüzden.
Uzaklaşır mısın? Kulaklığı kestin yalnız.
Yani kız arkadaşıma benzettim de seni o yüzden.
Tam kız arkadaşına benzer, kız arkadaşın kulaklığını mı kesiyorsun?
Ya nerede burası? Ya kusura bakmayın. Pardon. Ee, şey kusura bakmayın rahatsız ettim de. Ben Boğa heykeline gideceğim. Acaba biliyor musunuz buraları? Şu tarafta dediler de ne tarafta?
Evet, buradan gidebilirsiniz beyefendi.
Nasıl nasıl gidiliyor o tarafa?
İleriye gidin zaten sonra sonra Bağdat'ta bulunur. O taraflarda bir yerlerde göre. Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Şey e, yanlış anlama, bir şey söyleyeceğim sadece.
Tamam da ne yaptığını zannediyorsun ki sen?
Ya kusura bakma şey e, ben yanlış anlama.
Kusura bakma gibi bir laf olabilir mi ya?
Gö
Adres soruyorsun, söylüyorum sana. Kulaklığımı ne diye kesiyorsun sen benim?
Şeyi soracağım da bu boğa heykelini biliyor musunuz acaba?
Neresi?
Boğa heykeli varmış şu taraflarda. Gördünüz mü acaba? Ş- Şurada.
Ne yapıyorsun sen ya?
Şey e,
Aa, gerizekalı mısın?
yok ben e, makas aldım da kesiyor mu diye kontrol etmek istedim sadece.
Nasıl kesiyor diye bir kontrol etmek, saçmalığa bak.
Ya şeyi soracağım da bu boğa heykeline nasıl gideceğim biliyor musunuz acaba?
İşte şu Starbucks tarafından yapacak. Deli misin?
He?
Deli misin? Kulaklığımı kesti.
Şey ben biraz kıskan kıskandım da.
<laughs> Sen iyi deli misin abicim? Ya niye böyle bir şey yapıyorsun?
Şey şurada dört yüz dört var, arkadaşımdan alayım geleyim, onu bağlarız ya onu.
Dalga geçiyorsun herhalde benimle.
He? Bağlasak o kendine gelmez mi? Bir bağla.
Ya git Allah aşkına git ya.
Ya şey söyleyeceğim, e, pardon.
Salak.
E, yani zaten müzik de dinleme, bunlar Amerika'nın oyunu. İcadı bunlar, Amerika'nın iyi.
Tamam kardeşim siktir git.
Ben sana boğa heykelini soruyorum, sen böyle kulaklığı takmışsın, beni dinlemiyorsun. Öyle artist artist bakıyorsun.
İster dinlerim ister dinlemem. Ben seni dinlemek mecburiyetinde değilim ki.
Yani ben aslında sizinle tanışmaya gel...
Kardeşim yanımdan gider misin?
Bir şey söyleyeceğim. Aslında senin, seninle tanışmaya gelecektim. Nasıl bir bahane bulaca- bulacağım?
Gerek yok. Hayır istemiyorum. Tanışmak da istemiyorum. Lütfen uzaklaş benden.
Bir şey bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, ya şimdi
İlla polis mi çağıralım istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
yo ne, ne alakası var?
Bunu istiyorsun bence.
Ya şey e, ben böyle arada çıkıp insanların güzel gördüğüm kişilerin kulaklıklarını kesiyorum.
E, neye fayda var?
He?
Sen deli misin?
Ya şey totemim var da öyle güzel gördüğüm bayanların kulaklarını kesiyorum öyle.
Yok ya, manyak ya.
Siz yabancı mısınız?
Seni ne ilgilendirir ki?
Yok sadece sormak istedim de yani bizde Türklerde bu şeydir.
<laughs> Saçmalığa bak.
Ge- geleneksel bu, usul bu.
O zaman İstanbul'da bu moda mı?
Yani ben biz öyle yapıyoruz, kesiyoruz böyle. Hoş geldin şeyi gibi düşünün yani. Ne? Geri zekalı mı?
Evet, çok saçma yani.
Hanımefendi size yakışıyor mu Allah aşkına?
Bak, Sana yakışıyor mu? Makasla dolaşıyorsun resmen.
He, şey böyle kesiyorum.
Evet.
Onların ba onların bakırı var. Bakırını kestiğim zaman şey hurdacı, hurdacıya veriyorum. Para ediyorlar. Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şey kulaklığı alsam sizin için sorun olur mu?
Ya bir de alacağım kulaklığı.
He.
Kesemediğim kulaklığı para verelim mi?
Ne?
Bir de üstüne para verelim mi?
beş liranız varsa çok iyi olur ya. Gerçekten şey değil.
Ya hasta mısın sen?
He?
Hasta mısın?
Biraz psikolojik sıkıntılarım var ya.
Var var belli.
Val evet birazcık var.
Yok ruh hastası.
Ben mi? Ya bilmiyorum işte, tedavi oluyorum. Tedavi, tedavi sürecindeyim. O psikolog da dedi ki git kulaklık kes dedi. Bir ne yapmak istiyorsan onu yap dedi.
<laughs> Sen ne yap biliyor musun?
Ben
Evden hiç çıkma.
kıskandım. Benim öyle kulaklığım hiç olmadı.
E git al kulaklık. Kulaklığından ne istiyorsun ki şimdi?
Bilmiyorum, sordum, yalan söyledim. Bu heykelin orada vardı diye Adana'dan almışsın.
Kardeşimin işine bak ya. Hadi.
Kardeşim deme lazım olur.
Ne?
Kardeşim deme dedim, lazım olur.
Yok sen kaşınıyorsun bence.
Bir şey bir şey diyeceğim.
Kötü yolda.
Kötü mü yoldayım?
Yok hiç şey yapma.
Bir şey sorabilir miyim?
Efendim?
Kulaklığı bana verir misin?
Al zaten kulaklığın işlevi falan da kalmadı. Hadi.
Dur dur ya da ben bunu bağlayayım sana vereyim, sen kullanırsın ya. Şöyle bir bağlayayım ben bunu.
Yok öyle olmuyor. Yok kalsın.
He?
O da o sende kalsın.
Yapıştırayım mı? dört yüz dört on kabloları çıkartır, ben onları birleştiririm.
Öyle olmuyor. Yok yok olmuyor. Abicim ben sana bunu hediye ediyorum. Hadi.
Abi mi?
Vallahi.
Kaç yaşındaysın? Yaş kaç?
Neden?
Sormak istedim, abi dedin ya.
on sekizler neden?
on sekiz.
Evet.
Ben yirmi bir yaşındayım.
Güzel abim olursun.
Abim mi oluyor?
Tabii benim manitam var.
Manitan mı var?
Tabii.
Hadi ya. Sen artık benim için bitmiş bir kitabın ölmüş bir karakterisin.
Aynen sen kitap bile olmamışsın.
Evet. Ne?
Sen bana kitap bile olmamışsın.
Bir şey soracağım. Yani
Git ya şuradan git, al kulaklığını da başına tak.
bir şey sorabilir miyim?
Hayır soramam.
Bir şey soracağım sana.
Hayır.
Hayır, bir şey sor, sadece bir şey.
Söyle söyle.
Ha? Annenle
Kulaklığa bak da öyle sor. Ha. Bak yerdeki aynen.
kulaklı mı? Annenle kocanın doğum günü aynı gün olsa hangisini yemeğe çıkartırdın?
Hasta mısın?
Hı?
Hasta mısın? Şizofren misin sen?
Ailevi sorunlarım var. Ailem beni hiç anlamıyor.
E, o zaman git ailenle konuş.
Pis, psikolog, pi, tanıdık tanıdık psikolog arkadaşım var.
Psikoloğa, psikoloğa git hadi, o kadar param var mı? Abi deli misiniz nesiniz? Gidin şuradan ya.
Bir tek bir şey sor, bir şey sorabilir miyim?
Al git onu. Hayır soramazsın.
Tek bir şey, tek bir şey.
Ne?
Gideceğim ondan sonra.
Tamam git.
Cemcel mi celcel mi?
Cem Cem.
beş T L'm var mı?
Yok.
Bunu tamir edeceğim.
Et. Git orada et ama benden uzakta et.
beş. Dayını tanıyorum senin ben.
Tamam. Selam söylersin o zaman. Hadi kalk.
Dayımı, dayıma mı?
Kalk kalk kalk. Arkadaşım gelecek az sonra. Kalk hadi.
Dayın, dayım.
Dayım gelecek benim. Dayım gelecek hadi. Ben seni kovmadan önce sen git buradan.
Hangi dayın?
Sen gider misin buradan?
İstanbul dayım. <laughs>
Arkadaşım geldi. Gider misin buradan?
Ne oluyor ya?
Merhaba.
Merhaba, ne oldu?
Git buradan.
Ya ar...
Oğlum durup dururken kulaklığımı kesiyor. Geri zekalı mıdır nedir ya?
E, beyefendi yaptığınız doğru mu?
Hasta mısın?
Kulaklık kesmek ne?
Yani şöyle bir şey. Evden çıkmayayım mı?
Evden hiç çıkma. Böyle sen insanları ne yapacaksın böyle?
Ama o zaman kulaklık kesemem ki.
Seni döverler. İşte seni öldürürler dışarıda.
He?
Sadece bayanlarda mı yapıyorsun sen bunu?
Yani bayanlar güzel gördüm bayanlarda. Her, her bayan da olmaz yani mesela öyle. Yani hem de dinlemeyin zaten. Bunlar hep Amerika'nın, Almanya'nın oyunları bunlar.
Ya ama sana ne?
Bunlarda çip var, bizi dinliyorlar bunlar işte.
Kim dinliyor?
Dinliyorlar dış minnaklar.
Onlar kim?
Dış ülkeler bizi dinliyorlar. Bunlar Amerika'nın, Almanya'nın oyunları bunlar.
Ya saçmalama ya.
Yani biz zamanında kulaklık mı vardı?
Ne alaka?
Biz gaz yağı alamazdık, gaz yağı. Bir gaz yağı alamadık. Yeni nesil şanslı, biz zamanında kulaklık değil gaz yağı alamıyorduk, gaz yağı yani.
Bana. Yalnız ben o...
Bir gaz yağı alamadık.
Anladım.
Evet, ben
Git bence artık.
Bence de
bilmiyorum, tanışmak için yaptım ya. Yanlış mı yaptım?
Yanlış yaptın, çok yanlış yaptın.
Hı. Yanlış mı?
Tabii ki. <laughs> Çok saçma.
Bir farklı türlü gelseydim olmaz mıydı?
Olmazdı.
O yine mi olmazdı?
<laughs> Yo, olmazdı.
O zaman kulaklık bana kar kaldı. Çok yalnızım, arkadaşım yok benim ya.
Bulursun.
He?
Bak sen o kulakçılık, kulaklık, Allah'ım konuşamadım.
He.
O şey telefon satan yerlere.
Türkçe biliyor musun sen?
Türkçe konuşuyorum zaten.
Türkçe mi konuşuyorum?
Evet. Να σου γαμίσω.
Ne?
Θέλω να σου πω ότι δεν σε θέλω, οκ? Δεν σε θέλω.
Bu nece nece konuşuyorsun şu an?
Anlayacak mısın?
E, nece?
Yunanca, Yunanca biliyor musun?
Yunanca mı?
Evet.
Ben ben de biliyorum.
Ne, ne biliyorsun?
Derdimi anlatacak kadar biliyorum.
E, hadi konuş.
Derdim yok ki.
Tamam, güzel.
Öyle. Gidiyor mu? Ben de geleyim mi?
Yok, sen kal orada.
Çok çok yalnızım.
Yok vallahi bak.
Kimsem yok benim.
Aile nerede senin?
Ailem mi? Ailem Uganda'da.
Bak bu kulaklık o kadar pahalı bir şey değil.
gelmez yanına.
Ben sana bunun için kızmıyorum.
Hı.
Ama buraya gelip de salak salak hasta hasta şeyler.
Pahalı olsaydı pahalı olsaydı kızar mıydın?
Kızardık tabii ki.
He? Kızar mıydın?
Niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
Yani bu sonuçta para. Hani ekmek parasıyla alınan.
Ekmek parasıyla?
Aynen baba parası hani.
Baba parası mı yiyorsun sen?
Aynen çalışıyor ya baban hani.
He.
Sen çalışmayınca alıyorsun ya.
Benim babam <laughs>
Niye ağlıyorsun?
Kız arkadaşım aklıma geldi birden de o yüzden ağladım. Şey.
Ya siz ciddi misiniz?
He?
Şaka mı yapıyorsunuz?
Kulaklığı bozuldu galiba. Onu ben alayım, benim olsun.
Al ya al.
Bunu teşekkür teşekkür ederim.
Al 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 al.
Gidiyorum.
Git.
Şey, Instagram'ınız var mı? Instagram.
Ay ne Instagram kulaklığımı aldın daha ne istiyorsun?
Peki. Teşekkür ederim. Ben ben gidiyorum o zaman.
Hadi git al. Aynen.
Instagram'ınız var mıydı sizin?
Yok.
Yok muydu? Senin var mı?
Yok.
Mail? Mail var mı?
Yok.
WhatsApp yok.
Yok. Ben telefon kullanmıyorum.
Yani şaka videosuydu bu. Normalde insanlar bu tarz e, böyle bir şaka yapıldığında insanlar nasıl tepkiler verirler? Bunu ölçmek amaçlı yaptığım bir şakaydı.
Tamam ama benim kulaklığım ne olacak şimdi peki?
He?
Benim kulaklığım ne olacak?
Yani onu bir şekilde halledeceğiz artık.
Nasıl halledeceğiz?
Şimdi şöyle bir şey yapacağız sana. Şey diyeceğim son olarak.
Yine geldi.
Yo bir, bir saniye, bir saniye. Şey, biz aslında bir şaka videosu çekiyorduk da YouTube kanalına. Kameram var bak, arkadaşım o demirin arkasından çekiyor. Oradan çekiyorlar.
Neremizi de geldin ama.
Evet, özür dilerim. Elimde bir AirPods kulaklık var. Şu an e, kendi kulaklığınızın değeri nedir bilmiyorum ama e, çok e, değerinin üstünde bir fiyatı olduğunu düşünüyorum. Size bunu hediye etmek istiyorum dilerseniz.
Ay yok teşekkür ederim gerçekten.
Ha? Yok ya, şimdi kulaklığını kestim ya.
Evet.
Onun yerine sana AirPods kulaklık hediye etmek istiyorum.
Niye yapıyorsun ki?
Bunu aslında biz bir şaka <laughs> videosu çekiyorduk da. Kameram var. Arkadaşım bak bize o direğin oradan çekiyor. <laughs> Konsept gereği sana şöyle bir şey hediye etmek istiyorum. AirPods kulaklık. E, bu şu an senin kulaklığından daha fazla bir ederi var diye düşünüyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bunu kabul edersen benim için kusura bakmayın.
Beni çok sinirlendirdin ama ger- gerçekten gerek yok.
Yani bu da özrümün bir nişanesi olarak kabul et gerçekten. Hani çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi günler, kendine iyi bak. Arkadaşım bak ters duruyor orada. Gördün mü? Kameraya bir el sallama şansın var mı?
Hiç memnun kalmadım.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ee, şey, dilersen bir de son olarak videoyu <laughs> videoyu yayınlamak istiyorum.
Tamam. Efendim.
İznin var mı? YouTube YouTube'da yayınlanacak.
Tamam. Okey.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Okey, tamam.
Ee, bir el sallayabilir miyiz?
Ciao.
<laughs> Bir de sen nerelisin ya?
Ciao tutti.
Şey bir Yunan mısın sen?
Yok şey, yabancı dil. Yok yabancı, kendim öğrendim yabancı dilleri. Rusya'da okuyorum aslında.
Yabancı değil. Rusya'da okuyorsun. Neresinde?
Moskova, Çaykovski Konservatuvarı.
Çaykovski mi?
Hı hı.
Çaykovski. Ben de Gemlik Lisesi.
Ne güzel.
<laughs> Yok.
Değil ama ben istemiyorum gerçekten.
Yok yok hayır hayır gerçekten bu e, konseptimizden
Ama aynı değerde değil ikisi.
lütfen hani be- benim için bunu kabul et.
Al bari.
Ha. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ee, çok sağ olun. E, kameraya sallayabilir miyiz? Son olarak söylemediğim, söylemek istediğim bir şey var mı? Son olarak söylemek istediğim.
Abone olmayı unutmayın.
Aa, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak iyi hatırlattın.
Evet.
<laughs> o, o kadar dil döktüm aldın artık şunu ya.
<laughs> Tamam, hakkını helal et.
<laughs> Vallahi helal olsun. Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Ee, haftaya yayınlamak istiyorum videoyu. Şuradan e, kameraya bir el sallama şansımız var mıydı? <laughs> Daha önce Almanya'da hiç kulaklığını kesin biri.
Böyle bir şey ilk defa başımıza geldi.
<laughs> Peki tamam sağ olun.
Ben zaten İstanbul'da çok hasta gördüğüm için dedim acaba bu da mı?
Hı hı. Ha yok.
Dedi.
<laughs> Teşekkür ederim tekrar.
Ama güzel oynadım.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak.
Söylesene kanalıma abone olsunlar.
Arkadaşlar kanala abone olun.
<laughs> Peki teşekkür ederim. Sağ olun tekrardan.